Yıl 1998 Temmuz ayının sonu. Star Objektif programı. Ben çalışmaya başladım ama programı yaptığımız kişi sadece merhabalaştı. Gitme, konuşma, yoğun. 3 ay boyunca bir sokak çocukları programı çektik. Ama ilk yayınlandı 11.8 reyting. Sina Koloğlu yazdı. Böyle çekim mi olur? Böyle kurgu mu olur? Tabii geldi, beni yanaklarımdan tuttu. Aslanım dedi, böyle güzel mi çekildi? Buralardan öptü. Herkes şok. Kadir Çelik ilk defa bir adamı böyle okka gibi öptü diye. Kadir Çelik abimizle birlikteyiz.
Evet, şey gibi oldu ya. Var ya hani sene 1945 mevsim sonbahar.
Merhaba Kadir abi.
<laughs> Yar yar diye şeyler <laughs> 1900. Eyvallah.
Kadir abimizi çok severiz sayarız.
Şöyle sağ ol.
Bugün onu ziyaret ettik.
Aynen.
Ne anlatacağız bugün Kadir abi?
Vallahi anlatacak çok şey var.
Nasılsınız? İyi misin?
Önce seni gördüm, mutlu oldum.
Ben de öyle çok.
Zaten telefonla konuşuyoruz ama yüz yüze gelince insan daha başka oluyor.
Evet. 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 Yeriniz çok başka.
Bir defa şey söyleyeyim, gözlük taktım, hava olsun diye takmadım.
Tamam.
Şeyle. Güneş var. Benim gözlerimde de ciddi bir sorun var. Güneş alerji yapıyor ve gözüm hemen akmaya başlıyor. Onun için özür diliyoruz peşinden.
Tamam.
Anlatacak çok şey var.
<laughs> Ne dinleyeceğiz bugün Kadir abi?
<laughs> Yani vallahi 500 küsür program yapmışız ve bu programların hemen hepsi canlı yayın. Onların bir bölümünün perde arkasına sen de şahitlik ettin.
Evet.
İşte 98 senesi neredeydik biz o zaman? Şov'da mıydık?
Star'daydı.
Star'daydık, doğru.
Star'da. Cem Uzan dönemi.
Şov'dan tekrar Star'a geçmiştik, doğru. Çok şey yaşadık, çok şey gördük.
Evet.
Anı biriktirdik, dost biriktirdik. Bunun yanında bir sürü bir sürü şeyler oldu.
Evet.
Yani çok fazla seyircinin bilmediği. Yani 14 yıl ben devlet korumasında yaşadım biliyorsun.
Biliyorum, çift koruma var.
İki tane koruma polisiyle birlikte arabamız kurşunlandı falan filan. Şimdi bunlar hepsi olağan şeyler.
Evet.
Yani ben hep şöyle tanımlarım onu. Hamama giriyorsan terleyeceksin.
Evet.
Yani o terlemeyi biz göze aldık. Fakat yaşadığım işlerdeki o işin o tehlikeli boyutu, tehdit boyutu falan da hep endişem çoluğum, çocuğum, ailem oldu. Yani
Gazetecilik mesleği böyle midir Kadir abi? Hep kelle koltukta mıdır?
böyle değildir, böyle olmamalıdır. Yani bu belki Türkiye'ye özgü daha çok ama geçenlerde Hollanda'da Hollandalı bir gazeteci, uyuşturucu kaçakçılığını takip eden bir gazeteci Hollanda'da öldürüldü sokak ortasında.
Evet. Evet.
Yani dünyanın her tarafında işini iyi yapmaya çalışan gazeteciler çeşitli tehlikelerle ve tehditlerle karşı karşıya kalırlar.
Evet.
Ve gazeteciler de mesleğe başlarken bunu öngörerek başlarlar. Yani bu sonradan oluşmuş bir şey değildir. Yani dediğim gibi işte adam girip hamamda çalışacaksa hamam sıcaktır ve terlersin.
Doğru.
Yani bundan kaçınılmaz. Ama Türkiye boyutuna baktığın zaman Türkiye Gazetecilik mesleğinin daha zor yapıldığı bir ülke.
Coğrafya olarak.
Yani coğrafya olarak işte falan filan, yani siyasi etkiler dolayısıyla çok etki var Türkiye'de gazetecinin rahat ve özgür çalışmasını engelleyecek, baskılayacak çok etken var.
Evet.
Bu hep var.
Var.
Hep vardı. Var olmaya devam ediyor. Tartışılabilir olan tarafı şudur, konuşulması gereken dozdur. Dün daha azdı, bugün daha fazla.
Evet.
Dün fazlaydı, bugün az gibi. Sadece doz tartışılabilir. Ama onun dışında gazeteciler Türkiye'de işlerini iyi yapmaya çalıştıklarında, işte kimilerinin tekerine çomak sokmaya kalktıklarında işler bambaşka hale dönüşüyor.
Evet. Şimdi ne dinleyeceğiz Kadir abi?
<clears throat> Ne dinleyelim? Vallahi <laughs> Vallahi Demirel, rahmetli Süleyman Demirel'le tabii hem Başbakanlığı hem Cumhurbaşkanlığı sırasında yaşadığımız olaylar var.
Demirel mi?
Bunlar
Off the record mu bunlar Kadir abi?
ya off the record değil ama işin perde arkası.
Ha, işin perde.
Yani seyircinin ekran önünde görmediği şeyler. İşte 28 Şubat olmuş. İşte tanklar yürümüş. Türkiye ciddi bir kaosun içine girdi tekrar. İşte iktidar sallandı falan filan şeylerle. Ama Süleyman Demirel de Cumhurbaşkanı ve herkes Süleyman Demirel ne diyecek diye bekliyor. Yani bu olaylar karşısında Cumhurbaşkanı Süleyman Demirel'in tavrı ne olacak diye merak ediyorlar. O zaman gazeteci arkadaşlarımızın, işte televizyonda program yapan arkadaşlarımızın hemen hepsi Cumhurbaşkanı'na canlı yayın yapmak, röportaj yapmak için yazı yazıyorlar.
Siz neredesiniz o sırada? Star mı yine?
Ben şovdayım.
Şovdasınız Star.
Şovdayım sene 97.
97.
97. Şovdayız. Ben de yazdım. İşte yani güncel işte 28 Şubat olayları, işte canlı yayın yapmak istiyoruz diye. Metinyalman rahmetli oldu. O zaman Cumhurbaşkanlığı basın danışmanıydı.
Aram. Danışmanı.
Çok kıymetli bir insandı. Gönderdik ona. Açtım telefonu. Dedim ki Metin abi, talebimiz var böyle böyle.
Böyle böyle.
Vallahi dedi talebi olmayan yok Kadir'cim dedi. Yani herkes Cumhurbaşkanı'na görüşmek istiyor şeylerle. Ben dedi senin de talebini Sayın Cumhurbaşkanı'na ileteceğim. Oradan gelecek yanıt neyse ona göre karar vereceğiz dedim. Çok geçmedi. Aradan 4-5 saat sonra Metinyalman aradı. Dedi ki Kadir'cim sen dedi gel yani şöyle falan.
Oo, güzel haber.
Ne oldu dedim. Dedi ki Sayın Cumhurbaşkanı işte gelen şeylere baktı, davetlere baktı. Demiş ki Kadir gelsin Kadir demiş. Deldir doldur ama demiş Kadir gelsin demiş falan.
Güzel. <laughs>
<laughs> Şey tabii bizim için de yani o kadar meslektaşımızın arasında seçilmek, böylesine Türkiye'nin siyasi tarihine damga vurmuş bir olay konusunda canlı yayın yapacağız.
Önemli bir olay. Tabii.
Bir de o canlı yayını yapıyor olmak çok önemli şeyle. Biz Ankara'ya gittik.
İşte naklen yayın arabaları Çankaya Köşkü'nde kuruldu.
Tamam.
Bütün düzenimizi kurduk ve şovdayız. Canlı yayın yapacağız. Türkiye o programı bekliyor. Herkes Süleyman Demirel, Cumhurbaşkanı Süleyman Demirel 28 Şubat'taki o tankların yürümesi vesaire siyasi gelişmelerle ilgili ne söyleyecek? Herkes ona bakıyor. Geldi Sayın Cumhurbaşkanı Çankaya Köşkü'nde tabii yayın başlayacak.
Çankaya Köşkü'ne gittiniz, kuruldunuz.
Şöyle geldi ama çok tedirgin.
Bu 28 Şubat'tan kaç gün sonra Kadir abi takriben? Bir 11 hafta var mıdır?
Yok ya bir ay falandır.
Bir ay falan.
Yani tam tarihi ben de sonra o röportajı, canlı yayını Cumhurbaşkanlığı bir kitapçık haline getirdi. Diyalog olarak o kitapçığı da şey yaptılar. Gelenek midir Cumhurbaşkanlığında bilmiyorum ama o var mesela bende.
Anladım.
Diyaloglar neler sorulmuş falan diye. Ama Sayın Cumhurbaşkanı hani masaya oturduğunda inanılmaz çalışmış gelmiş, yani sanki sınava girecek bir öğrenci heyecanı içinde masada ben de soruları peşi sıra soruyorum ve o da anlatıyor.
Mühendis, evet.
Yani laikliğin ne kadar önemli bir kavram olduğunu, laikliğin dinsizlik olmadığını, dinin üzerinde bir baskı aracı olmadığını, aksine laikliğin dinin daha özgür yaşanması için bir gereklilik olduğunu anlatıyor. Başka tarihten örnekler veriyor, verdi falan. Yani muhteşem bir program oldu. Canlı yayında olduğu için her şey hemen anında seyirciye de geçiyor orada. Epey de sürdü program. Yani sürdü zannediyorum.
2 saat sürdü mü? Sürdü.
Yani 2 saat sürdü. Sonra program bitti. Gel dedi, bir çay içelim seninle dedi.
Güzel.
Orada, evet, orada bir odaya geçtik.
Burası bize lazım Kadir abi. Evet.
Sayın Cumhurbaşkanı koltuğa otururken oh be dedi, böyle oh be dediğini duydum. Yani o da şu, üzerinde o kadar baskı vardı ki kendisinin olaylar karşısında nasıl bir tavır sergileyeceği, ne söyleyeceği konusunda onları söylemiş olmanın, kamuoyuna aktarmış olmanın bir rahatlığıydı. Belki de üzerindeki baskının o söyledikleriyle birlikte üzerinden kalkmışlığı, hafifliğiydi diye değerlendiriyorum. Biz çaylarımızı içtik. İşte odadan çıkacağız. Bana dedi ki buyur buyur dedi falan. Efendim rica ederim. Buyur buyur dedim. Efendim işte böyle sen misafirsin dedi. Geç bakayım dedi. Şöyle. Çok önemlidir bu.
Evet.
Yani Cumhurbaşkanlığı Köşkü'ndeyiz, Çankaya Köşkü'ndeyiz. Bana buyur geç deyip odadan çıkarken yol veren kişi Cumhurbaşkanı. Ama orada o yol verirken Cumhurbaşkanlığı sıfatıyla değil, orada ev sahibi olmanın sıfatıyla o nezaketi gösteren bir kişilikti. Ben bunu çoğu zaman anlatırım.
Evet.
Yani insanın Bir üstlendiği görev var, bir de kendi insani görevleri var.
Evet.
Yani nerede, ne zaman ne. Bakansın, bir yerde bakansın ama başka yerde ev sahibisin. Başka bir şeysin, babasın, annesin falan filan.
Doğru.
Yani her zaman her yerde hayatının her noktasında bakan gibi davranamazsın. Yani şimdi gidiyorsun evine karına ben bakanım yani işte bu nerede falan diyemezsin yani. Bir de özel alan var insanın hayatında ve o program günlerce konuşuldu. Zaten gazetelerin hemen hemen hepsi o programı takip ediyorlardı.
Manşet yap.
Baskılarını ona göre bekletiyorlardı. Türkiye'de yayınlanan gazetelerin hepsinde o program Süleyman Demirel'in söyledikleriyle manşet oldu. Sadece o güne ait değil, ondan sonraki günlerde de o programın artçıları devam etti. Çünkü Cumhurbaşkanı'nın söyledikleri üzerine yeni bir siyaset kuruldu Türkiye'de. İnsanlar başka yorumlar yapmaya başladılar, başka beklentiler içine girdiler. Yani çok herkes kendi meşrebince, kendi baktığı pencereden olayları değerlendirdi ve çok etkili bir program olmuştu. Her şeyle, reytingiyle, o suyla, bu suyla.